Gitti mi köpek? Bernez gitti mi?
Gitti gitti. Gitti.
Bitti mi? Gitti mi Bernez?
Şey, şey Cahit'teki çocuk şeyler ya- çalışmıyor mu artık?
Yok, açılmadı onlar daha.
Hı.
Gitti mi kızım av av? Ay. İndi benim bir tane.
Bak Ayhan bak, çocuk oyuncaklar yapıyorlar. Bak Ayhan bak.
İndi benim güzel kızım. Oy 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 oy.
Ben de.
<laughs> Oy dön. Oy nasıl döndü? Oy oy. Ay yavaş. Ay yavaş. Ay yavaş.
Tuttum. Tuttum.
Ay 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 ay.
Tut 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 tut.
Ay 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 ay.
Yaptı.
Ay ay.
Hoşuna gitti, yoruluyor Ayhan.
Amca yüzyılın sporunu yapıyor şu an.
Ne yapıyoruz?
Sa- Şey yap.
Ne yapıyoruz?
Ben de.
Lay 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 lay.
Yok böyle olmaz.
Lay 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 lay.
Dur böyle olmaz dur.
Ay kafaya yukarı dikkat, yukarı dikkat. Tamam. Hop bidi bidi bidi. Hop bidi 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 bidi. Hop bidi bidi bidi. Hop bidi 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 bidi. Hop bidi bidi bidi. Hop bidi bidi bidi. Hop bidi bidi. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Tamam mı? Heh, tamam.
Ay.
Gel.
Tamam mı? Heh. Oh, yoruldun mu?
Amcaya mama yap, mama.
Aa, bu çikolata benim mi? Ben mi yiyorum bunu?
Ice cream.
<laughs>
Ice cream. Dondurma.
Hadi amcasına pasta yapıyor.
Dondurmacı.
Pasta pasta.
Dondurmacı. Pastacı.
Benim çayın soğudu ya.
Pastacı.
Ne?
Kaç para?
Bir
Üç dört. Üç dört. Tamam pala. Üç dört lira değil mi?
Koyayım mı?
Al bende şimdi bir lira var, bu bir. Sonra vereceğim üstünü, tamam mı? İki tane amcaya, iki tane bana, iki tane babaanneye.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yap bakalım ne yapıyorsun görelim. Neymiş o?
Kok kok.
Kok kok. Oo. Kok kok'a bayılırım. Az pişsin benimki, az pişsin. Az pişsin, tamam mı?
Lambaya oturdu mu ya?
Tabak. Kokon tabağı.
Ne düşünüyorsun?
Bak bu da tamam. Tamam mı? Hadi yap, birazdan haber ver bana, tamam mı?
Şeyler.